Uzun zamandır, yaklaşık 5 yıldır beklediğimiz Rings of Power nihayet geldi. Tabii fantastik severler ve özellikle Orta Dünya fanları olarak bu yapımı merakla bekliyorduk. Amazon Prime'da bu gece iki bölüm birden yayınlandı. Ben henüz ikinci bölümü izlemeden bu videoyu hazırlıyorum. İkinci bölüm için de yarına bir video hazırlayacağım. Fragmanlar geldikçe yükseklerde olan beklentim dipleri görmüştü. Bölümle ilgili bazı olayları inceleyip bazı sahnelere de göz atacağım. Artık yavaştan incelemeye geçelim. Dizi ilk sahnesi ve sözleriyle lore'u kırmayı başardı. Başlangıçta hiçbir şey kötü değildir. Bu söz birçok evrende işleyecek bir sözdür. Fakat Tolkien evreni siyahlar ve beyazlar ağırlıklıdır. Mesela Morgoth başlangıçta da kötüydü. Bu sözleri açılışta duyan, Orta Dünya külliyatına hakim insanların "hıh" dediğini duyar gibiyim. İlk bölümün en güzel yanı şuydu. Fragmanlarda gördüğümüz sahnelerin neredeyse %70'i bu bölümdeydi. Kalanını da ikinci bölümde görme ihtimalimiz çok yüksek. Bölümde kim nerededir, kimler nerede yaşar karmaşasından kurtulmak adına sürekli harita sinematiği girdi. Bu sinematik Orta Dünya'ya hakim olmayan insanlar için yararlı olmuştur. Baş karakterimiz Galadriel'in gözünden evrene giriş yapıldı. Valinor'u ve oradan ayrılan elflerin yolculuğuna tanıklık ettik. Burada çok detaya girmemişler. Fakat Feanor'un yeminini gördükten sonra bir akraba kıyımı ve gemileri yakma mevzusunu görmeyi istedim. Sonuçta Galadriel'in birebir şahit olduğu durumlar bunlar. Valinor'u görmek yine güzeldi. Yine diyorum çünkü dizinin ilk yayınlanan görseli buydu ve beklentimi yükseklere çıkaran görsel olmuştu. Ungoliant'tan bahsedilmese bile Melkor'un ağaçları mahvetmesi tebessüm ettirdi. Galadriel ve Finrod'un bağlarının sağlam olduğunu bize vurgulamak istemişler ve bunun Galadriel'in karakteri üzerindeki etkisine değinmişler. Ağabey Finrod'un ölmesiyle beraber Galadriel'in intikam arzusuyla dolup taşması, karakterin bu yöne eğilmesine sebep olmuş. Bu olaydan sonra Galadriel her yerde Sauron'u arayan, elinde kılıç oradan oraya koşturan, gözünü kan bürüyen birine dönüşmüş. Bu motivasyonu sağlamak için de Sauron mührünü Finrod'un bedenine basmış. Galadriel karakterini basitleştirdiklerini düşünüyorum. Tamamen intikam hırsıyla kimseyi dinlemeden hareket eden birini Galadriel olarak düşünemiyorum. Bu arada görünüş olarak bir sıkıntım yok. Bence güzel görünüyor. Karakter olarak sıkıntılarım bununla bitmiyor. Elrond Galadriel ilişkisini beğenmedim. Galadriel ile Elrond arkadaş değillerdir. Burada sanki bu ilişkiyi iki canciğer arkadaşmış gibi vermişler. Gil-galad yüksek kraldır, tüm elfler ona saygı duyar ve emirlerini yerine getirirler. Ancak Galadriel'e tavsiyeden başka bir şey verebileceğini düşünmüyorum. O ortamda bulunan Gil-galad dahil tüm elflerden yüksek bir değeri vardır Galadriel'in. Yanlış anlaşılmasın, ters düşecekler falan demiyorum. Galadriel hiçbir kraldan emir alacak bir konumda değil. Galadriel mevzularına geri döneriz. Biraz da Harfoot'lara yani Hobbitlerin atalarına bakalım. Ana Harfoot soyunun adıyla bizlere gönderme yapılıyor.
Brandy Bacak soyadını ya da takma adını taşıyor bu Harfootlar. Brandy Badesi Shire yakınlarından geçen bir nehrin adıdır. Brandy Bacaklar zamanla Brandy Badesi'ne dönüşmüşler. Harfootlar kendilerinin de vurguladığı üzere şapşal varlıklar. Aslında beklediğimiz gibiler. Aralarında bir tane bilge var, hem de astroloji bilen bir abimiz. Bir tane de Frodo gibi, Bilbo gibi maceracı biri var. Avcılar gidince çıktıkları kovuklarını çok beğendim. Harfootlardan tahminimden daha fazla keyif aldım. En sonda da meşhur sahneyle karşılaştık. Teaserlarda 30 kere gördüğümüz Stranger sahnesi. Daha önce kim olduğu ile ilgili fikirlerimi beyan etmiştim. İzlemek isteyenler yukarıda çıkan videoya bakabilir. Ama umarım Sauron'dur. Bu bölüm 3 yerde geçti. İkisinden az çok bahsettik. Üçüncü yer ise Tirharat'ta yaşayan, daha önce ataları karanlığa uşaklık etmiş insan halkı. Elfler bir ileri karakol kurmuşlar ve bu insanları gözetim altında tutuyorlar. Yerli halkın nefretini her yerinden anlayabiliriz. Bu çocuğun Arondir'e kralımız bir gün gelecek ve bizi kurtaracak demesiyle beraber ben de artık Theo'nun Witch King olabileceğine inandım. Bu teori bana çok anlamsız geliyordu. Lakin sanırım yapım ekibi böyle bir yol izleyecek. Kılıcın olayını artık daha fazla merak ediyorum. Özellikle bu sahnelerde elf insan farklarını yetenek bakımından iyi yansıttıklarını düşünüyorum. Galadriel'in arkına geri dönecek olursak, Sauron'u bulmaya çalışırken mührünü bulup Lindon'a geri dönmesine şahit olduk. Bu arada hava koşullarına karşı bu kadar zorlanırken bir anda nasıl çok rahatladılar anlayamadım. Sahneyi birkaç kere izledim. Galadriel büyü mü yaptı acaba diye düşündüm. Troll'le savaştıkları sahnede de herkes Galadriel trollü öldürsün diye bekliyor. Bu bölümde birçokları Galadriel'i bitti artık zorlama diye durdurmaya çalışıyor. Galadriel de tüm inatçılığı ve akılcılığıyla bunun karşısında duruyor. Kralın hediyesiyle Valinor'a dönmeye zor da olsa ikna ediliyor. Valinor'a birinin dönmesi için kralın isteğinden çok daha fazlası gerekir. Valar'ın izni ve daveti olmadan kimse Valinor'a dönemez. Hadi diyelim döndü, kimse Alqualonde'ye varmışken gemiden atlayıp hayatta kalamaz. Daha önce herhangi bir karakterin böyle bir şey yaptığını okuduğumu anımsamıyorum. Toparlamak gerekirse hayli düşen beklentilerimi karşılayan bir bölüm oldu. Ufak ufak çok güzel sahneler de vardı. Fakat Orta Dünya atmosferini çoğu yerde alamadım. Karakterlerin görünüşlerini beğendim. Eleştirilerim daha çok karakter oluşumları ve senaryo üzerine. Tabii bu bir televizyon yapımı. Lore'a hakim olmayan, sadece bir dizi izlermiş gibi izleyen birisinin gözünden de dinlemek lazım. Böyle bir proje de aklımda var. Bakalım ileriki bölümler bize ne gösterecek. Umarım daha iyi noktaya gelir de keyifle seyredebiliriz.